Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte arkadaşlar bugün haritaları, yani kendi yaptığım haritalarda oynuyorum. Başlıkta da gördüğünüz gibi. Kendi yaptığım haritalarda oynuyorum. Daha çok bu tarz videolar için kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. <laughs> Neyse hemen başlayalım. İlk önce mesela benim dar alan var. Dar alan. Hemen dar alana bir girelim. Sesi biraz kısayım, fazla açık olmasın. Arkadaşlar bu arada bugün biliyorsunuz çok şiddetli bir deprem oldu bugün biliyorsunuz ki. Yani bugün günlerden cuma arkadaşlar. Siz bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmem ama bugün cuma. Cuma günü çok şiddetli bir deprem oldu mesela. Böyle hayır gelme. Ah işte bu, tamam. Yani haritam gösteremedim ama haritayı tam gösteremedim ama tekrar gireyim hemen şöyle. Yani şiddetli bir deprem oldu. İzmir'de de böyle 6.8 büyüklüğünde bir deprem oldu. İnşallah yani ölenlerin mekanı cennet olsun diyorum. Neyse hemen harita göstermemize devam edelim. Arkadaşlar yorumlara geçmiş olsun bekliyorum. Neyse şöyle bakalım haritaya. Yani harita iyi, ben yaptım bu arada bunu. Biliyorsunuz zaten oyunda böyle bir harita yok. Dar alan diye bir harita yaptım. Burası nereye gidiyor bakayım? Ah hayır. Ama çok eğlenceli oluyor arkadaşlar. Burası çok eğlenceli oluyor. Bak şu yazı bir çıkmasa. Ben nasıl çıkacağım buradan? İmdat, yardım edin. Harbiden nasıl çıkacağım bu arada arkadaşlar? He, ultim doluyor zaten. Bu arada arkadaşlar Daryl'ın ultisinin kendi kendine dolma özelliği çok iyi olmuş ya. Harbiden. Neyse hemen öldür beni bot, gel öldür. Diğer haritaya geçelim hemen arkadaşlar. Hemen şöyle diğer harita. <coughs> Lan savaşçılar yerine girmişim. Evet, dar alanı oynadığımıza göre sırada YBJ haritası var arkadaşlar. Şimdi açacağım, göreceksiniz. Zaten normal bir harita. Yani YBJ'yi falan çizmedim arkadaşlar. Sadece şurayı YBJ yazdım. O kadar, başka bir şey yapmadım. Ah be, haritayı gösteremedim arkadaşlar. Bir dakika ya. <coughs> Yani fazla şey bir harita değil ama. Şöyle bir tekli gireyim hemen, şöyle şunu kapatayım. Ben bir tane bot açık olsun.
Göstereceğim hemen arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi bakın YBJ yazıyor orada. Öldürme beni, öldürme kanka olalım, öldürme kanka olalım, öldürme. Arkadaşlar zaten biliyorsunuz buraya YBJ yazdım. Niye bunu yaptım ben bilmiyorum, canım istedi. Rastgele şey yapacaktım yani, aklıma bu geldi. Ben de bunu yapmak istedim. Yani zaten haritayı gördüm. Sıradaki haritaya hemen geçelim. Şurada bul bir öldürelim hemen. Bul yat aşağı. Ultisi var diyecektim ki öldü. Neyse. Çık. Tam kaçarken öldürdüm. <coughs> Evet, sıradaki haritamız hızlı savaş. Evet, hemen bakalım. Şuradan bakayım. Oo. Evet, dar bir alanda doğuyoruz. Sonrasını bilmem. Neyse hemen bakalım. Ay tekrar yanlış girdim. Dur hemen çıkalım, hemen hemen hemen. Evet, şöyle hemen çıkalım. Birkaç botu açayım şöyle. Şöyle hepsini açayım hatta. Girsin hemen şöyle. <coughs> Bu arada arkadaşlar yakında PUBG Mobile videoları da gelecek. <coughs> Ya öksürmekten videonun yarısı öksürmek ile geçti arkadaşlar ya. <coughs> Bakın bilerek yapmıyorum. Gerçekten bilerek yapmıyorum. <coughs> Yani harita şimdi puan vereyim arkadaşlar. Şimdi şöyle birinci yerde başlıyoruz ve herkes aynı yerde başlıyor arkadaşlar. Yani bunun için de bu oyuna gelmesi sakıncalı. Çünkü adamlar yani kupa kasan bir insan yani. Bu haritaya diyelim mesela giriyor yani kupa kasamıyor. O yüzden ben buna puanım biraz düşük ama biraz yüksek yani 5. Düşük ara yüksek arası neyse. Evet. Diğer haritamıza geçelim. Evet, diğer haritamız ne? Gol at. Evet, gol at diye bir harita yaptım. <laughs> Evet, hemen girelim şöyle buna da. Arkadaşlar bu haritada gol atmak imkansız ya. Şuna bakın arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Burada en kullanışlı karakter Frank arkadaşlar. Ultiyle çünkü duvarları şey yaptığımız için. Evet, hemen şöyle haritamıza bakalım. Evet, açıldı. Karşı takım evet. Bakın şöyle ulti yaptı ama keşke ultim de olsaydı. Bakın topu istediği gibi alsınlar ama hiçbir şey yapamazlar. Bu arada arkadaşlar oyunumda bug var. Şuralar o yüzden öyle gözüküyor. Şuralarda bug var. Yani hani şuralar açık gözüküyor. Normalde oralar kapalı ama bug olduğu için açık gözüküyor ve evet. Ultimiz dolduğuna göre hemen şu duvara ultimi atayım arkadaşlar.
Ay yanlışlıkla sesi açıyorum ya. Evet ve tamam açtım. Buraya şu an istediğimiz gibi gol atabiliriz. Evet. Gol serbest. Yani bu haritada böyle arkadaşlar. Eğer böyle bir harita yaptıysa arkadaşınız mutlaka burada Frank alın arkadaşlar. Size tavsiyem Frank almanız arkadaşlar. Ya yapamadım. Size tavsiyem Frank almanız arkadaşlar. Frank alırsanız bu haritada Frank çok işe yarıyor. Bir de size bu haritada bir taktik göstereceğim. Bakın. Şurayı hemen kıralım. Buraya geçiyorsunuz arkadaşlar. Sprout'u oraya kapattığında siz de tam ultiye, yani size oraya ultiye bastığınızda Sprout'un şeyini kıramıyorsunuz ama duvarı kırabiliyorsunuz. Yani böyle bir şey denedim oldu ve son haritamız olan imkansız haritaya hemen bir bakalım. Lan anladık ya, şu yazı çıkıp duruyor. Çıkıp durmaz umarım bir daha. Bu ya böyle yani. Daha teminki gibi her yerde kalabalık başlıyor. Oy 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 oy. Ama bu haritada şöyle bir avantaj var. Son adam yok. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Son adam yok şu an yani. Son adam şu an yok arkadaşlar. Evet ve bu da benim yaptığım bir detay arkadaşlar. Hemen göstereyim adamın nerede olduğunu. Adam şurada arkadaşlar, bakın. Büyük ihtimal buradadır ama bakayım. Burada olmayabilir. Aynen burada bakın. Gördünüz mü arkadaşlar, bunu yaparak adamları buraya hapsettim ve şu an duvar arkası vurabiliyorum ona. Evet arkadaşlar, gördünüz mü yani? Böyle olabiliyor da şu gamma bilmem ne yazısı çıkmasın artık ya. Bir kez daha giriyorum hemen arkadaşlar. Evet, şu an orada bir kişi var arkadaşlar. Orada şu an bir kişi doğdu arkadaşlar. Siz fark etmiyorsunuz şu an ama orada bir kişi doğdu yani. Şu an hatta öldü bile, yok ölmedi ama. Alan ölüyor ve gördüğünüz gibi son adam kaldı. O da orada arkadaşlar yani. Oha kaç kişi almışım. Oha çüş. Oha ultimle bile 5000 vuruyorsam. Evet şurada arkadaşlar karakter. Yani karakter demişim ya, konuşamıyorum bugün. Ha bakın Max var, gördünüz mü arkadaşlar orada? Max mi Amber mi? Ha, Max'miş. Kardeşim adam olacaksın. Kardeşim ben Kankacım tamam artık yazı git ya, yazı git. Arkadaşlar bu yazı yüzünden video çekemiyorum ya. Sponsor değilim ben bu uygulamaya. Yeter ya arkadaşım. Neyse Ahmet sen videoyu şöyle bölersin. Orası gözükmez. Yukarıda bir yazı çıkıyor da. Evet arkadaşlar şimdi haritalar bu kadardı. Gördüğünüz gibi bakın. Neyse. Son bir harita daha oynamak istiyorum. Yani o da normal hesaplaşma oynamak istiyorum. Onu hemen şöyle çıkalım odadan. Normal hesaplaşma oynamak istiyorum hemen. Şöyle başlayalım. Bu da son elim. Ondan sonra videoyu bitiriyorum zaten. Arkadaşlar umarım ki video montajlı olacak biliyorsunuz. Umarım arkadaşlar montajdan yani haritaları iyi görmüşsünüzdür. Yani montajda Ahmet şeyler mesela şu yukarıda bir yazı çıkıyor, onu kaldıracak. Ama yani mesela şu taraf gözükmez arkadaşlar sizde yani. O yüzden yani çok özür dilerim. Şimdilik böyle idare etmek zorundayız. Uygulamanın üstünde yazı çıkıyor bir tane. Ahmet umarım onu düzeltirsin, düzeltemezsen yani sıkıntı yok yani. Ama sponsor olmak istemiyorum şimdi yani. Sponsor da değilim. Sadece video kaydı yaptığım için çıkıyor da. Ben arkadaşlar yakında bir video gelecek arkadaşlar. Frank şu an 19 şey arkadaşlar ulti atacak. Ulti atacak. Frank şu an 19 rütbe arkadaşlar. 20 rütbeye kasacağım arkadaşlar. Hatta Nano Live'de canlı yayında kasacağım bunu arkadaşlar. Zaten kanalımda ID'm var. Yazıyor zaten kanalımda. Videoma gidip bakabilirsiniz. Bir tane videomda atmıştım ID'mi. Nano Live'e hepinizi bekliyorum diye bir videom var. Ah be. Panel açıldı. Evet. Evet, sizinle beraber bir de kutu açalım arkadaşlar ve videoyu artık burada. Evet, şöyle hemen açacağım. Büyük ihtimal bir şey vermeyecek ama 3 yazarsa bir şey veriyor bu arada, kesin yok vermiyor, tamam. Neyse arkadaşlar, buradan da burada sonuna gelelim o zaman. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Haritalarıma da yorumlarda puan vermeyi unutmayın. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Bir sonraki videoda yani Frank'i kasma videosunda görüşürüz. Bye.